Merhabalar, ben eğitimci ve sosyal girişimci Emre Alettin Keskin. Kahramanın yardımcısından bahsetmek istiyorum bugün size. Herkes kahramandan bahsediyor. Hatta öyle ki kahramanın sonsuz yolculuğunun adımları var. Oysa kahraman kahraman yapan belki de en önemli karakter yardımcısı. Onun gücünü destekleyen, onun varoluşunu anlamlı kılan ve o çıkacağı uzun macerada ona destek olacak olan kişi. Yani bir düşünsenize, Dumbledore olmadan Harry Potter Harry Potter olabilir miydi? Ya da bir düşünsenize, Sam olmadan acaba Frodo o yüzüğü hükümdağına atabilir miydi? Her kahramanın yanında ona eşlik edecek bir yardımcısı var. Evet, anne babalar da aslında çocukların sonsuz yolculuğundaki en önemli yardımcıları. Her anne babanın bana bir eğitimci olarak sorduğu bir soru var. Çocuğum büyüyünce ne olacak? Kim olacak? Çocuğunuzun büyüyünce ne olacağını, kim olacağını bilmiyorum. Ama çocuğunuza ve dünyadaki bütün çocuklara adil bir şekilde dağıtılmış bir güç var. Hayal gücü ve merak ve beceriler. Eğer çocuğunuzun yardımcısı, o kahramanın yardımcısı olmak istiyorsanız sizlerle de bu konuşmada bir araya gelelim ve kahramanın yardımcısına nasıl yardımcı olabiliriz bir konuşalım.